Basıt. Açan, genişleten, bollaştıran. Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Allah'a karşılığını çok arttırmayla kat kat arttıracağı güzel bir borcu verecek olan kimdir? Allah daraltır ve genişletir ve siz O'na döndürüleceksiniz.
Allah kendisine iman eden, kalpten itaat eden kişilere dünyada maddi ve manevi bolluk verir. Onların önlerindeki zorlukları açarak her işlerinde müminlerin yakın dostu olduğunu gösterir. Allah'ın samimi kulları karşılaştıkları her türlü zorlukta, sıkıntıda ve hastalıkta yalnızca Allah'a sığınır ve onu vekil edinirler. Bunun karşılığında da Allah inkar edenlerin işlerini zorlaştırırken müminlerin işlerini kolaylaştırır. Bu konuda Kur'an'da verilmiş pek çok örnek vardır. Örneğin Hazreti Musa ve ona tabi olan İsrailoğulları Firavun'un zulmü nedeniyle yurtlarından çıkmak zorunda kalmışlardır. Ancak Firavun peşlerini bırakmamış ve yakalamak için ordusuyla beraber onları takip etmiştir. Firavun'un ordusu ile deniz arasında kalan İsrailoğulları yakalandıklarını sanmışlardır. Bu durum Kur'an'da şöyle bildirilir.
Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. İki topluluk birbirini gördükleri zaman Musa'nın adamları gerçekten yakalandık dediler. Musa hayır dedi. Şüphesiz Rabbim benimle beraberdir. Bana yol gösterecektir.
Allah Hazreti Musa'nın duasına icabet etmiş, bir mucize göstererek denizi yarmış ve İsrailoğullarını Firavun'un zulmünden kurtarmıştır. Bunun ardından Firavun'u ve ordusunu yok etmiş, onların çıktıkları yerlere İsrailoğullarını mirasçı kılmıştır. Kuşkusuz Allah'ın vaadi tüm inanan kulları için her dönemde geçerli olmuş ve olacaktır.